Kalfayla mı?
Kalfayla veya ikimiz de kalkalım.
Gel kalfayla yatalım. Gel bir dostumuzu düşmanımızı bir öğrenelim. Sen otur şuraya.
Otur oraya.
Ya alsana da.
Ya var ya, ne zaman yatacağız demek şu otele?
Ha işine geliyor değil mi? Ya kadar yatmaya meraklı bir adam.
Karşıya otur duran misafire.
Ne oldu?
Ya
Ya ne oldu Kalfa, ne oldu lan?
bir dillik süzlük var ama.
La yat, bir şey yok ya. Yat.
Var var.
La yat gör, rüya görmüşsün ya.
Allah!
Sen de bir rüya görmüşsün.
Ne oldu? Sana da mı oldu o?
Sen oldu.
Ben sen bağırınca ben de bağırdım.
Hanginize vurdular ben anlamadım.
La ben burama vurdular la değneği.
E ben sen bağırınca ben de bağırdım.
Sen niye kalkıyorsun o zaman, yatsana sen lan.
Lan kim vurdu bir
Allah Allah.
Ne bu ya?
Abo bu sefer vurdular. La oğlum ne bağırıp duruyorsun? 2 dakika şurada uyuyacağız ya.
Vallahi biri vurdu bana.
Kim vurdu?
İyi ki bir otel vurduk ya.
Vallahi biri vurdu.
Kim vurdu ya?
Değnek sende herhalde, sen vurdun.
Sen mi vurdun?
Ben vurmadım. Nerede abi ya? Ben niye vurayım ya? Ben vursam.
Yat lan yat, bir şey yok. Bakalım.
Kalkın. Ne oldu? Sana da mı vurdu? Yok. Kalk kalk.
Sen niye kalkıyorsun lan o zaman, yatsa? Sen mi vurdun usta?
Yok ya ben niye vurayım?
Sen mi vurdun? Bakalım. Lan hep bana vuruyorlar, sen kalkıyorsun oğlum.
Ya sen vuranı bilmiyorsun ki.
Bu vurdu.
Yat o zaman.
Ama.
Niye vuruyorsun kardeşim ya?
Bak hele bir tek getir bana. Anam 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 bir tek getir.
Bakalım.
Abo.
Bana da vurdular kardeşim ya.
Bilemedim.
Yat. Yat.
O zaman bana Arif vurdu.
Ben sana ben vuracağım.
Tamam ver şunu bana bir kere.
Ya bir de ben vurayım, durun lan. Tabii bir dakika ben vuracağım. Oo. Elime de geldi, kemiğime de geldi.
Dizime vurdular, dur bir dakika.
Bana vurdular, sana değil.
Kim vurdu?
Kim vurdu lan?
Celal.
Kim vurdu?
Senden şüpheleniyorum.
Kim vurdu usta?
Aha bu sefer.
Aa bu sefer bu.
Vallahi vallahi.
Ya bu biliyor, kaldır bunu ya.
Ya bir misafir alalım.
Gel Kalfa biz uyuyalım gel.
Geldim.
Ya o kadar olacak. Bir geçsen
Gel.
Geldim geldim.
Lan ne oldu Kalfa?
Bilmiyorum ki ne oldu.
Lan bana biri vurdu.
Gerek yok oğlum. Çıkarım. Bunun üstüne kapı kadar göğüs.
Sen mi vurdun usta?
Ses verir mi?
Lan niye rahatsız ediyorsunuz kardeşim? 2 dakika şurada kalkayla uyuyacağız ya.
Kalın koca kalın koca oğlum.
Ya söyleme ne yapın lan?
Karar vereyim. Ne oluyor bu lan?
Lan Kalfa kütlek vurdular ha.
Şu tamam mı?
Valla çok sert olmadı.
Ay ben yeni geldim ya buraya.
Şu vurdu ya.
Bu biraz misafir işine benziyor. Yumuşak bir şey oldu.
Bak yeni.
Sen mi vurdun?
Sert olsaydı yarına vurdu ya biraz yumuşak oldu, misafire vurdu gibi. Gel lan vurdu.
Gel o zaman ikimiz yapalım.
Kapa oğlum orada.
Şu otelin rahatlığına bak.
Söylüyorum açık.
Yastıklar kuş diyor.
Oo.
Al ver abi.
Misafir kaliteliymiş.
Sen de geç rahat ol.
Yavaş lan.
Ya abi çok oluyor abi.
Ne oldu ya?
Abi madem oluyorsun ya.
Ne oldu usta?
Yat.
Vurdular mı ya yine?
Açık değil mi? Açık ya, ben söyledim ona. Fatih dedim ya.
Ya biraz yavaş vurun kardeşim ya.
Sağ mı?
Tamam mı vurdun? O zaman sen niye kaldırıyorsun kardeşim ya?
E sen niye kaldırıyorsun ki?
Tamam abi vurdular. Sen ne yapıyorsun ya? Sen mi vurdun abi?
Ben vurur muyum?
Ya azıcık yavaş vurun kardeşim. Bu kadar da hızlı vurur mu ya?
Ya
Yavaş ol biraz, yavaş.
şapkaya dokunma diyor ya.
Sen vurdun herhalde.
Ya yalan söyleme.
Ben vurmadım.
Gözümüze bak da söyle kardeşim bunu.
Ben vurmadım.
Hoca yalan söylüyor.
Tek değil mi sen?
Ya ete dek getirin arkadaşlar. Ete. Kalk yat yat yat. Kalk yat.
Hasan sen vuracaksın gibi geliyor.
Bak hele şöyle ete dek getir. Ete dek getir, ete. Ya gel atmayalım, ete dek getir ya. Ya Hasan.
Bu sefer sen vurdun yani.
Bu bilemeyecek aslında, öbürüne bakın.
30 sene.
Elemanı çağırmıyor.
Usta bir daha mı?
Gel kalk bunlar bilemiyor, biz ikimiz yatalım. Sen şırpıdak biliyor musun ya?
Ha dokun.
Dostumuzu düşmanımızı öğrenemedik.
Çıkar beni. Ben yavaş yumuşak değil. İyi bir şey.
Şurayı
Ha.
Kurban olayım. Rahatsız etmeyin de 2 dakika uyuyalım oğlum.
Rahatsız seni.
Lan otel ile iyi yapmışsın, iyi yapmışsın ya.
Tamam tamam. Kalk anam.
Anam ne oldu ya?
Lan ne oldu, su var mı, adam vuruyor ya.
Ya
Sen vurdun değil mi yani?
Vallahi bilemiyorum ya. Yalan söylemiyorum.
Bak.
au.
Daha vurmadı abi seni. Tövbe olsun.
Zaten acımaz yavaş oldu.
Çok ya.
Bu misafir işine benziyor.
Ben sana sert dur dedim.
Yaran onun ağır olsa hızlı olur. Misafir işine benziyor. Biraz yumuşak girdi.
Sen mi vurdun sen?
Oo, gel o zaman. Yumuşak oldu.
Sen de şırpıdak biliyorsun, 2 saattir misafir abi bilemedi burada ya. Allah Allah. Gel misafir abi.
İyi bak.
İyi bak Musa abi.
Bak şimdi iyi bak. Daha kim vuruyor? İyi bak bak.
Abo!
Vur yani sen mi vurdun?
Devam var, devam etmem lazım.
Sen mi vurdun Celal abi?
Ben vurmam yarın. Vursam diyorum yarın.
Kime vurdular?
Yarın yalan söylemez.
Kime vurdular?
Sen mi vurdun?
Mümkün değil ya.
Beni yavaş bırak. Sen yanından vurayım.
Bir dahakine yavaş bırak. Musa abi sen geçebilirsin.
Beni yavaş bırak, kafamıza gelecek.
Musa abi sen geçebilirsin.
Yerine oturabilirsin. Gördüğün gibi vurdu ya. Beni yavaş bırak. Sen misafir abi.
O zaman sen yat, neye kalkıyorsun?
Kim vurdu? Yarın Yarın ben vurmadım.
Sen vurdun yarın.
Yarın yalan söyleme.
Sen kim vurdu diye gittin yani.
Beyne yavaş bırak bak. Arif yatar biraz kafamı. Beyne yavaş bırak. Abo!
Ya şapkama dokunma diyorum ya.
Ya yarın yavaş vur diyorum ya sen
Yarın ben öyle vurmam ki ya.
bir yerin ayarı yok sende.
Kim vurdu biz abi? Sen vurdun.
Vallahi kim vurdu diye gittin sen ya.
Kurban olayım, bir şunu kaylan da kalk. Sen attın değil mi?
Yarın ben atmadım. Yarın yalan söylemez.
Beni bu tarafa attın ya lan.
Beni atmış olabilir de ben vurmadım yani.
Yap yana yalan söylemez. Yap bilemedi ya. Ama yavaş vur ya Arif yarından yavaş.
Bu sefer sen vurdun artık yarın bu taraftan aldım.
Sana mı vurdu?
İyice dizime geldi ya.
Şöyle de vurmuş olabilir.
Sen kaydırdın gibi geliyor bana.
Ben vurmadım. Gerçekten kameradan izlersin abi.
Yana yavaş vur. Ayağa gel.
Ya adam yine kemiğine vurdun Hasan ya.
Ya Hasan.
Kemiğe denk getirdin yani.
Hasan biraz yavaş.
Vallahi kemiğe denk getirdin.
Hasan biraz yavaş.
Yavaş vurun kardeş.
Bir dahakine yavaş.
Kafa ezerek git.
Sen vurdun değil mi yani?
Bilemeyecek gibi vurdu.
Ama
Bu sefer
Vur yarın abi 40 kere dedim yavaş bak.
Ya vurduysanız vurdum deyin ya lan.
tamam gel.
Evet yarın abi. Bilemeyecek.
Yandaki vurmuş, yandaki. Yandaki vurmuş, yandaki. Bak yandaki vurmuş.
Sabri abi kim vuruyor iyi bak.
Bak bağırıyor.
Kim vurdu Sabri abi?
Kıymetli misafirlerimiz, bu oyunun ismi Şamdan oyunu. Burada hiç kimse kendini savunmuyor. Sürekli karşısındakini savunmak zorunda. Kimi söylenirse o cevap verecek. Ses olsun biraz yarına.
Bak, bak, bak.
Eşim eşim şaşkın eşim, kulağa kuyruğu düşkün eşim. Sen bu şamdanı niye taşırsan?
Ben taşımayın da kim taşısın?
Ver Arif yarına taşısın.
Arif yarından taşıyamaz ya.
Ya kim taşır yarına?
İsmail Erdoğan yarından durur. Sen Mustafa Erdoğan yarından taşır.
Erdoğan yarına taşımaz yarına.
Ya kim taşır yarından?
Şeref yarına taşıyor. Arif yarına taşır.
Arif yarından taşıyamaz yarından.
Ya kim taşır yarına?
İbrahim yarından durur, eşi taşır.
Bırak bırak, gerek yok, gerek yok mikrofonu bırak.
Eşim şaşkın eşim, kulağa kuyruğu düşkün eşim. Sen bu şamdan niye taşıyıp durursun? Ver şeref yarına taşısın.
Şeref yarına taşıyamaz.
Niye taşıyamaz?
Ha sen taşı. Niye taşı?
Hadi ben aldım ya sen niye yapıyorsun?
Kim taşı?
Eşim eşim, şaşkın eşim, kulağa kuyruğu düşkün eşim. Sen bu şamdan niye taşırsın?
Ben taşımayayım da kim taşısın?
Ver Ahmet Yarınay'a, o taşısın. Ahmet Yarın'a taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Mehmet Yarın'a taşısın.
Mehmet yarına hiç taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Sen taşı.
O taşıyamaz yarına.
Ya kim taşır?
Şeref yarına taşır.
Şeref yarına taşıyamaz.
Ya kim taşır yarına?
Hasan yarına dur eşi taşır.
Eşi taşıyamaz.
Ya kim taşıyacak?
Sen taşırsın.
O taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Şoför duru ben taşırım.
Sen taşıyamazsın.
Ya kim taşır yana?
Kadir yarına taşır.
Kadir yarına taşıyamaz.
Ya kim taşıyacak?
Ben taşırım yarına.
Sen taşıyamazsın yarına.
Ya kim taşır yarına?
Suat yarına taşır.
Suat yarına taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Güdük yarına taşır.
Büdük yarına hiç taşıyamaz.
Niye? Kolu kırık mı?
Kolu kırık değil ama sen taşı.
O taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Ben taşırım.
Ben taşıyamam yarına.
Ya kim taşır?
Bulamadım. Ona da yarın.
Eşim eşim, şaşkın eşim, kulağa kuyruğu düşkün eşim. Sen bu şamdan ne diye taşırsın?
Ben taşımam da kimler taşıyacak?
Ver Arif yarına ama taşırsın.
Arif yarına taşıyamaz yarına.
Ya kim taşır yarına?
Ben taşırım.
Sen hiç taşıyamazsın.
Ya kim taşır yarına?
Taşıyan taşır.
Taşıyan taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Sen taşırsın.
Yok taşıyamaz yarına.
Ya kim taşır?
Aydoğan yarına, Murat'tan yarına taşır.
Hatta yarına taşıyamaz.
Ya kim taşır yarına?
Sen taşırsın. Ya kim taşır? Sen taşı.
O taşıyamaz yarına.
Ya kim taşır?
Kadir yarına taşır.
Kadir yarından taşımaz yarına.
Ya kim taşır yarına?
Sen durursun eşit taşır.
Eşim taşıyamaz yarına.
Ya kim taşır yarına?
İsmail Erdoğan yarına taşır.
O taşıyamaz.
Ya kim taşır yarına?
Reisim takım elbiseni ben taşırım.
Sen taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Aydoğan yarına taşır.
Aydoğan yarına taşıyamaz.
Ya kim taşıyacak?
Gel Ahmet yarına taşır.
O taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Suat yarına taşır.
O zaten taşıyor. Eşim eşim, şaşkın eşim, kulağa kuyruğu düşkün eşim. Sen ne taşırsın o şamdanı?
Ben taşımayayım da kimler taşır?
Aydoğan yarından durur, Kadir... Adnan yarından taşır.
Eşim eşim şaşkın eşim, kulağa kuyruğu düşkün eşim. Sen bu şamları niye taşırsın?
Ben taşımayayım da kimler taşısın?
Suat yarına taşısın.
O taşıyamaz yarına.
Niye taşıyamaz?
Şeref yarına taşır.
Şeref yarına taşıyamaz.
Ya kim taşıyacak?
Aydoğan yarına durur sen taşırsın.
O taşıyamaz.
Ya kim taşıyacak?
Arif yarına taşır.
Arif yarına taşıyamaz yarına.
Ya kim taşır?
İsmail Erdoğan yarına durur eşi taşır. Eşi taşıyamaz. Ya kim taşır yarına?
Eşi taşır.
Taşıyamaz yarına.
Taşır diyor.
Ben taşırım yarına.
Ben
Taşıyamaz. Çok hızlı gidiyorum ya. Duramayacağım daha.
Sen bu şamdan niye taşırsın?
Ben taşımayayım da kim taşısın?
Ver Arif yarına ama taşısın.
Arif yarına taşıyamaz yarına.
Ya kim taşır yanına?
Mustafa Aydoğan yarına düşürür, Arif yarına taşır.
Arık yarından.
Al.
Eşim eşim, şaşkın eşim. Kulağa kuyruğu düşkün eşim. Sen bu Şam'dan niye taşıyorsun? Ver Fuat yarına yol taşır.
O taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Erdoğan yarını taşır.
Ya yarına taşıyamaz.
Ya kim taşıyacak?
Ben dururum sen taşırsın.
Cengiz yarına taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Aydoğan yarına taşır. Aydoğan yarına taşıyamaz. Ya kim taşır? Arif yarına taşır.
Arif yarına hiç taşıyamaz yarına.
Ya kim taşır yarına?
Ben varım burada. Ben taşırım.
Hiç taşıyamaz.
Ya kim taşır yarına?
Hasan yarına Muhsin eşi taşısın. Eşim taşıyamaz. Eşim eşim, şaşkın eşim. Kulağa kuyruğu düşkün eşim. Sen bu Şam'dan ne diye taşırsın?
Ben taşımayayım da kim taşısın? Yarına.
Ver Aydoğan yarına, Aydoğan yarına taşısın.
Aydoğan yarına taşır.
Ya kim taşır?
Şeref yarına taşır.
Şeref yarına taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Sen taşırsın.
Taşıyamaz.
Ya kim taşıyacak?
Sen taşırsın.
O taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Uğur yarına durun ben taşırım. Ben dururum sen taşırsın.
O taşıyamaz yarına ne Cengiz yarına taşır.
Ya kim taşır yarına?
Cengiz yarına taşıyamaz. Ya kim taşır? İbo yarına taşır.
İbo yarına
Ya kim taşır?
Ahmet yarına taşır.
Ahmet yarına taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Arif yarına taşır.
Arif yarına hiç taşıyamaz yarına. İsmail Erdoğan yarına taşır.
İsmail Erdoğan yarına taşıyamaz.
Ya kim taşır yarına?
Çavuşum duru ben taşırım. Ben durum eşim taşır.
Taşıyamaz yarına Arif yarına. Mustafa Aydoğan yarına durur sen taşırsın. Ben taşıyamaz. Ya kim taşır? Sen taşıyacaksın.
O hiç taşıyamaz.
Ya kim taşıyacak? Sen taşıyamam yarına. Ben taşırım.
Sen hiç taşıyamazsın.
Şeref yarına taşır. Taşıyamaz.
Eşim
Çok korktum.
eşim, şaşkın eşim. Kulağa kuyruğu düşkün eşim. Sen bu Şam'dan niye taşırsın?
Ben taşımayayım da kim taşısın?
Sen taşı, sen taşı, sen taşı.
Çanakkale içinde vurdular seni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Uf gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of.
Gençliğim eyvah.
Selamünaleyküm baba.
Aleyküm selam oğul.
Susamışsındır, su getirdim.
Susadım ya oğul. Yüreğimde yandı ya. Gel şöyle söğüdün dibine. Gölgeye oturalım da içelim.
Buyur baba.
Su küçüğün oğul. Besmeleyle iç oğul. Peygamber Efendimiz gibi. Üç yudum da iç oğul.
Buyur baba, sen de iç. Baba, bu Avrupa bizden ne istiyor? Hepsi bir olmuş topraklarımızı, boğazlarımızı, Çanakkale'mizi bizden almak istiyor. Sen ne diyorsun baba?
Gene geliyorlar değil mi oğul? Yıllardır Haçlı seferleriyle bağrımıza vurdular. Kahpeler biliyorlar oğul. Cihana hakimiyeti Türk milletinin sağlayacağını biliyorlar oğul. Onların bir tek isteği var. Haçı hilalden üstün kılmak. Ama yok öyle ama oğul. Gelsinler, gelsinler, gelsinler. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ben Türk milleti hiçbir zaman dış düşmandan yılmadık oğul. Ama içimizdeki düşmanlar var ya, ekmeğimizle, buğdayımızla karnı doyan düşmanlar var ya, o kancıklardan korkarım oğul. Var git köye dön. Anana, bacına hakim ol oğul. Bu kahpelerin ne edeceği belli olmaz. Haydi.
Allah'a ısmarladık baba.
Güle güle oğul. Anana bacına hakim ol. Çanakkale içinde vurdular seni. Çanakkale içinde vurdular seni.
Seni ölmeden mezara koydular seni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular seni. Of gençliğim eyvah.
Selamünaleyküm baba.
Aleykümselam oğul.
Acıkmışsındır, aş getirdim.
Aş. Duydum ki cephede harp patlamış oğul. Aş, aş nedir ki? Cephede aş yerine taş kaynarmış oğul. Bir öğün şekersiz hoşaf suyu, öbür öğünler boş geçermiş oğul. Bir öğün kuru ekmek yenirse diğer öğünler aç yatarmış Erat oğul. Ama ayakta durabilmemiz için Cenab-ı Mevlam yememizi de emrediyor. Hem de israf etmeden. Gel şöyle çökelim. Aşımızı da yiyelim oğul. Bismillahirrahmanirrahim.
Baba ben yiyemiyorum. Artık yiyesim bile gelmiyor. Tüm Avrupa geldi. Boğazlarımıza, Çanakkale'mize girdi.
Kahpeler. Oğul. Dedem babama anlatırken işitirdim. Babam da bana anlatıyordu. Ben de şimdi sana anlatıyorum. Kulaklarını iyi aç oğul. Bir milleti millet yapan unsurlar vardır oğul. Dil birliği, din birliği, tarih birliği, kültür birliği, bayrak birliği. Velhasıl kelam, bunların hepsinin yaşayabilmesi için vatan birliği lazımdır oğul, vatan. İşte bu değerler olmadan, minarelerde ezan sesi duyulmadan, bayrağım şanlı göklerde, istediği yere dikilmeden bize yaşamak haramdır oğul. Vatan sevgisi imandandır hadisi şerifine. Müslüman Türk milleti daima boynu kıldan incedir.
O cephedeki şehitler, o şehitler şöyle diyor. Dünyaya bir